Size bir şey olursa ben devreye gireyim. Atıyorum sandalye kaydı, düştünüz falan, ben devreye gireyim. Onun dışında bana sormayın lütfen.
Hocam sizin de bu tripleriniz kurban olayım yani.
Ya o konuyu siz komple yanlış anlamışsınız hocam. Gözünü seveyim hadi ya.
Çağıralım hocam, çağıralım.
Hadi çağıralım şunu.
Hocam!
Alo.
Alo hocam.
Alo.
Ee, pozisyonda bir yanlışlık var galiba. Bir daha izler misiniz hocam?
Evet, hakem yine VAR'a gidiyor pozisyonu izlemek için.
Evet. Oynatıyorum.
Şimdi, şimdi geri al, al geri. Al geri bak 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 bak. Görüyorsun şimdi oynat yavaş yavaş oynat. Oynat. Yavaş yavaş bak bak görüyor musun? Bak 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 hiçbir şey yok. Devam oynat. Düştü. Düştü adam düştü. Hiçbir şey yok. Şimdi alt kameradan bir görelim bir daha bunu.
Ha, yer kamerası.
Yer kamerasını açalım.
Tamam.
Şimdi yavaş yavaş oynat hoca. Oynat, oynat, oynat. Görüyorsun bak hiçbir şey yok. O görünürde bir şey yok.
Yok.
Bak şimdi bir şey gelecek bak, bak, bak.
Gel.
Geldi. Gördün değil mi?
Evet.
Oynat bak ne yapıyor? Ne yapıyor bak vurdu bak hop aa vurdu. Vurdu hocam hala vuruyor. Vuruyor hocam. Vuruyor. Yine vuruyor kafasını. Bayağı o bıçaklı. Haydi bakalım. Oo sıktı. Aha bomba attı. Haydi.
Gördüm hocam gördüm. Mala vura vura.